Oyun Gezegeni'nden hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar SM20 kariyerimizin, Trabzonspor kariyerimizin birinci bölümünde karşınızdayım arkadaşlar. Zaten sesini kısayım. Trabzonspor kariyerimizden karşınızdayım. Eğer daha fazla kariyer istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bu video 15 like ise bu serinin devamı gelecek. İnşallah videomuz artar. Ve arkadaşlar Brawl Stars karakter çıkartma taktiğini gösterdim. Aşağıda linki var açıklama kısmında. Oradan izleyebilirsiniz ya da kanalıma gidip izleyebilirsiniz. Brawl Stars'tan karakter çıkarma taktiği cidden işe yarıyor. Haberiniz olsun. Ben birkaç maç oynadım. Yani kimler gittiğini gösteririm. Bana video öneriniz varsa yorumlara yazın. Ben size video öneriniz yapmaya çalışacağım. Transferlerden giden ön transferler İbanez'i olacak aşağına gönderdim. Kiralık verilenler ise Hüseyin Türkmen Ümraniyespor'u kiraya gönderdim. Açıkçası pek fazla bir şey yapmadım. Eğer başka yok Fener'i yönet yok Galatasaray yönet derseniz istediğiniz takım yönetirim. Yani ben Trabzonsporlu olduğum için arkadaşlar Trabzonspor yönetiyorum. Pereira de gitti. Takım satılık. Joao Pereira Balıkesir'e gitti. 24 milyon paramız oldu. Şöyle. SM20 videosu fazla gelmeyecek ama siz like atarsanız fazla gelir. Haberiniz olsun arkadaşlar. Şimdi bu sezon hedeflerimize gelirsek Trabzonspor'la şöyle hedeflerimiz var arkadaşlar. Trabzonspor'la birincisi önemlisi yani kısacası önemlisi birincisi Trabzonspor'u seneler sonra şampiyon yapmak. Bu. Seneler sonra Trabzonspor'u şampiyon yapmak hedefimiz. İlk 11'im bu arada bu şekilde. Biliyorsunuz kaç senedir 2010-2011 şampiyon Trabzon diyorlar. Çünkü Fener şike yapılmış diye bir şey var. Bu arada reklam çıktı. O yüzden bakalım ne yapacağız. Ve hedefimiz ise Avrupa şampiyonu olmak. Şimdi Adana Demirspor maçımızı yapacağım. Bu bölüm tam tamına 5 maç oynayacağız ya da 4 maç oynayacağız bilmiyorum. 5 maç 4 maç falan oynarız diye düşünüyorum. Bayağı bir uzun bir video olacak. Ama çok dediğim gibi çoğunlukla Brawl Stars kutu karakter çıkartma taktiği atacağım. Çünkü cidden de çıkıyor. Ben değişik değişik hesaplar kuruyorum arkadaşlar Brawl Stars'ta. Ve arkadaşlar Brawl Stars turnuvası var. Eğer Brawl Stars turnuvasına katılmak istiyorsanız yoruma yazın. Birlikte sizlerle Brawl Stars turnuvasına katılalım.
Çok süper olur. Şimdi. Vallahi Okay Yokuş'u Trabzon'a geri getirmek istiyorum. Yusuf Yazıcı'yı geri getirmek istiyorum ama bütçemiz çok düşük olduğu için artık SM20'de azaltmışlar. Bütçemizi cidden de azaltmışlar. Trabzonspor'un olsun, Fener'in olsun, Galatasaray'ın olsun azaltmışlar. Trabzon'un en az 31 milyon olması lazım. Fener'in 60 milyon falan. Ay Fener'in dedim. Fener'in de 30 25 milyon. Beşiktaş'ın 17 milyon falan. Hatta 18 milyon. Galatasaray'ın ise böyle 60 milyon falan olması lazım. Çünkü Galatasaray şampiyon oldu bir kere. Ve Avrupa şampiyonu olacak da gelen para çok az. Bak Akhisar'ı yenmiş Galatasaray Süper Kupa'da. Bu videoyu arkadaşlar pazar günü çekiyorum. Yarın yani pazartesi günü büyük ihtimal yayınlayacağım. Pazartesi günü sabah Brawl Stars videosu geldi. Akşam saat 6 gibi falan da SM23 saat videosu atacağım. Şimdi Kasımpaşa. Şu şöyle yaparsak. Başka video önerileriniz varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Chelsea, Liverpool maçı, Liverpool büyük ihtimal kazanır zaten. Şimdi ilk maçımız Kasımpaşa ile. Şimdi hiç transfer isteği göndermiyorlar. Gönderseler satacağım. Kasımpaşa Trabzon maçı. Deplasmana gidiyoruz ilk maç. İlkler başladı. Şimdi arkadaşlar şunları hemen 2 dakikada bir ayarlayalım. Aslında Hoseyin'in yeri orası değil ama ben orada oynatıyorum. Şeyimiz olmadığı için. Forvetimiz. Hadi sağ kanadımız. Yedeklerde tam böyle bir aslında Kamil Ahmet Çörekçi de orada oynayabilir ama Hoseyni orada oynasın madem oynamak istiyormuş oynasın. Onlar da oynar Kamil Ahmet Çörekçi şöyle falan. Şöyle hemen bir maçımıza geçelim. İlk lig maçımız. Bakalım Kasımpaşa'yı deplasmanda devirebilecek miyiz? Çok süper oldu deplasmanda devirirsek. Gene reklam.
Dediğim gibi arkadaşlar, süper bir like bekliyorum, bir de abone olun arkadaşlar. Şöyle hemen videomuza geçelim. Kasımpaşa Trabzonspor. 100.000 abone olursa 100 abone olursak arkadaşlar vlog videoları gelecek, haberiniz olsun. Thiam dakika 13'te golünü attı, 1-0 yaptı durumu. Trabzonspor böyle yapmamız lazım. Trabzon dakika 13'te gol yememesi lazımdı. Trabzon'dan gol bekliyoruz. Ligin ilk haftaları takım kendine alışamadı. Alışamadı diyeceğim yani takımda. Takım. Gol bekliyoruz Trabzonspor'dan. Çok kötü. Şimdi şöyle strateji değiştirelim. Buraya biz kim alalım biliyor musun? Ekuban alalım. Affedersiniz arkadaşlar, şöyle geleyim. Da Costa kaptan olsun. Madem yüksek konuşayım. Şöyle Bilal Başacıkoğlu'nu da Guilherme oyuna girsin. Bizim orta saha dökmüş arkadaşlar. İlk yarı takım çok kötü oynuyor. Bakalım iki değişiklik yaptık. Değişiklikler sonuç getirecek mi? Ve Ekuban. Evet, değişikliklerimizin biri sonuç getirdi. Kalep Ekuban'ı oyuna aldık. İkinci yarı 56. dakikada durumu beraberlik yaptı. Saduku 2-1 yaptı durumu. Yapmayın abi. Saduku yapmayın abiciğim. Olmaz. Olmaz. Olmaz arkadaşlar. Çok kötü. Hadi beraberlik. Saduku sarı kart yedi. Karaya sarı kart yedi biliyorsunuz. Görüyorsunuz. Ve maçın büyük ihtimal 2-1 yenik durumda kapandı. Kasımpaşa yenildik. Çok kötü bir şey. Çok kötü oldu Kasımpaşa'ya yenilmemiz. Ramazan Köse maçın adamı olmuş. Kötü oldu Ramazan Köse. Şöyle. Kasımpaşa sonuçları falan diyor. Ve Avrupa maçımız var. Üçüncü maçımız. İki maç daha yapacağız. Sonraki videoyu bitireceğiz. John Kimmich. Değil mi? İlk bölümler sıkıcı olabilir. İkinci bölümler daha çok eğlenceli olur. Sıkıntı arkadaşlar. Şimdi Maribor maçını oynayacağız. Şöyle hızlı gene geçiyorum hiç. Transfer falan istek atmadıkları için. Ben bir krala bakmak istiyorum. Adama Traore. Adama.
Adamın turu oha 35 milyon. Gel sen bize kiralık. Reddet otomatik. Olmaz ki ya. Reddetmeleri çok kötü, kötü oldu. Hemen bu arkadaşlar Red Bull yapacağız. FIFA'da, PES'te Red Bull kariyeri yapacağız. Yapmayı bilmiyorum ama yapmayı düşünüyorum. Şimdi ya da SM20'de yaparım. Bir değişiklik olur. Tek bölümde tek kariyeri bitirmek diye. Şimdi Avrupa'da ön elimizi ne yapıp edip geçmemiz lazım. Ömür gir. Bizim orta saha yok. Bunu anladım. Çörekçi değişikliğini yaptım. Takımıma güveniyorum. İnşallah bir şeyler yaparsın dedim. Yapmazsanız sizi var ya dedim. Onlar benim ne demek istediğimi anladılar. İnşallah arkadaşlar yeneriz bu maçı. Yenemezsek çok kötü olur. Deplasmanda bizim için bir gol çok süper olur. Charlotte 1-0 Trabzonspor dakika 11'de golümüzü attık. Charlotte'un golüyle 1-0 öndeyiz. 2 lazım. 3 4'e kadar yolu var. Sarı Yavor diye bir tane oyuncu yediyorsunuz 33 dakikada nasıl okunuyorsa. İlk yarı 1-0 bitti. Evet, ilk yarımız 1-0. Sosa Sosacımızın yerine Ciler hamlesini yapalım. Şuna değiştirelim. Doğan Erdoğan alalım. Bunlar yeter. Sürüşten gol bekliyoruz ya. 1-0 deplasman dönümümüz de iyi ama 1-2 2 atsak, en azından 2 atsak arkadaşlar daha güzel olacak. 2 2 2 2 bekliyoruz şu anda. 2 Alexander Charlotte 2 attı. Alexander Charlotte gol krallığına adayım diyor Avrupa'da. 2-0 ilk maçımız kazan. İkinci maçı da 1-0 falan kazansak kendimizde gol yemeden süper olur. Bunların bize 4 gol atması lazım. Aynen, bize bunların 4 gol atması lazım. 4 golleri atmalı da deplasmanda zor. 3 gol olabilir. Hani 3 gol atmalı lazım. Bilmiyorum. Şimdi evet, şimdi Şimdi Ankara Gücü maçını yapacağız. Marbella maçını yapacağız. Bir de şimdi Göztepe Fener. Önümüzdeki bölüm 2 maç. Fener 2-0 yenmiş. Fener'e dikkat. Fener'e dikkat uyarısını çakalım biz. Tamam mı? Şöyle yetenek avcısı raporunu tıklayalım. Sadece bir gol atmış. Yeneceğimizi düşünüyorum bu maçı. Rollere gelelim şuradan. Da Costa tamam. Rakip Ankara Gücü, büyük ihtimalle Ankara Gücü'nü yenmemiz lazım. Yeneriz diye de düşünüyorum açıkçası Ankara Gücü'nü. Şöyle. Benim bölüm kısa oldu ama öbür bölüme 20 falan hatta dakika bayağı bir oynayacağız öbür bölüm. 6 maç 7 maç oynayacağız. Trabzonspor Ankara Gücü maçı başladı. Trabzon'dan gol bekliyoruz. Abdülkadir Ömür dakika 17'de sarı kart yedi. Trabzonspor'dan gol bekliyoruz. Obi Mikel dakika 29'da 1-0 yaptı durumu. Ankara Gücü karşısında. Şimdi Story şöyle bir şöyle değiştim. Ekubancığım. Gel bakayım sen oyna. Şimdi şuraya biz bir oynasın ya da şöyle. Ömür'ü tehlikeye atmayacağım. Cilermi alacağım. Ömür çünkü sarı kart gördü ve tehlike atmıyor ve Sadev gol attı 50. dakikada. Pinto sarı kart. Abi Ankara Gücü'nü de yenemiyorsak var ya. Çok kötü başladık açıkçası lige. Ekuban 2-1 yaptı. Kalep Ekuban dakika 81'de 2-1 yaptı. Gol beklemiyor. Gol yemeyelim. Tamam 2-1 bu maçı da rahat bir şekilde aldık. Mutluyuz. Hoşuz. 2-1 yendik. Şimdi Maripo maçı var sanırım.
Şöyle şöyle. Yani Mariupol maçı var. Mariupol maçını yenersek süper olur. Şöyle. Hızlı bir şekilde o maça gidiyoruz. Büyük ihtimal biz turu geçtik. Kura çekimleri falan olacak. Öbür bölüm ya da bu bölümde olabilir kura çekimi. Dediğim gibi transfer önerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Başakşehir turu atladı. Başakşehir Şampiyonlar Ligi'nde gruplara kaldı sanırım. Bakalım biz kalabilecek miyiz? Şöyle yorumlara yazın arkadaşlar, taktiklerinizi falan yazın. Mariupol maçına hemen 2 dakikada şöyle bir geçiyoruz. Böyle hemen. Hızlı oyun. Sherlock'tan gene gol bekliyoruz, Alexander Sörloth'tan. Sturridge hiçbir şey yapamıyorsun. Sturridge olmaz olaydın diyoruz. Şöyle bir toplam skor 2-0. Bunların bize dakika 3-1. 2-1 maç. Maç 2-2 bitse bizim işimize yarıyor aslında. Deplasman golleriyle tur atlıyoruz. Bunu da söyleyeyim size. 3-2 biterse ya da 4-2 biterse tamam, 4-3 biterse yani 2-2 abi, ne yapıyorsunuz? Trabzon ne yapıyorsunuz? İki adamlar çok süper. Trabzon çok kötüsünüz şu an var ya, çok kötü. Şu an çok kötü durumdayız. Şöyle defansa bir takviye. Çok kötü oldu bu. İşte bu arkadaşlar çok kötü oldu. Vallahi sür işte, sen de hiçbir şey yapamıyorsun. 3 değişikliğimiz bize. Aa, tur atlayamayacağız vallahi. 2-2 bir saklıyoruz da bir gol daha yersek biteriz. Hadi bir gol atalım. Ekuban senden bir gol bekliyoruz. Charlotte, Ekuban hadi. Ekuban sarı kart. Oğlum biz sana sarı kart yemedik. Gol at dedik. Abi çok kötü başladık bölüme. Var ya 2 gol attık ama deplasmanda. Bunlar deplasman. Ne oldu? Kim sakatlandı? Kim kırmızı kart yedi oğlum? Allah Allah. Ha, uzatmalara gidiyor ya. Ama oğlum deplasman golü var diye ben biliyorum arkadaşlar oyunda. Deplasman golü yokmuş. Sizden özür diliyorum ama deplasman golü var. Değişiklik hakkımız yok da. Penaltılara gidiyorum maç. Siz penaltılara gidecek. Bir gol yemeyelim de. Hadi bir gol atalım ya. Bir gol atmak bu kadar mı zor?
Penaltılara gitti maç. Şu anda gözümü kapattım. Bakmıyorum arkadaşlar. Bakmıyorum. Baktım. 6-2. Ay 6-5. 6-5 eliyoruz. Süper. Bilgiye gelelim. Sosa falan filan da 71'e kadar gitmiş. İşte bu. İşte bu. Maçı kazandık güzel maç istatistiklerinde nerede penaltı aldık? Turu atladık. 6-5. Penaltılarda 6-5 kazandık. Süpersin Uğurcan. Neyse bu bölümde sonuna gelelim. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Açıklama kısmındaki linke de tıklayıp öbür videoyu izleyebilirsiniz. Görüşürüz.